Bu soruda mevsimlerin oluşumu konulu bir deney yapılmış. Bu deneyde 21 Aralık ve 21 Mart olmak üzere iki tarihte güneş ışığının en dik açıyla geldiği öğlen saatlerinde tahta plakaya çiviler çakılmıştır. Öğretmen etkinlik için sırasıyla aşağıdaki aşamaları gerçekleştirmiştir. İlk aşamada 21 Aralık tarihinde öğlen saat 12'de tahta plaka üzerine bir adet çiviyi dik bir şekilde çakmıştır. Kuzey Yarımküre'de 21 Aralık tarihinde kış yaşanıyor olacağı için öğlen güneş ışınları eğik bir açıyla gelir. Bu yüzden çiviyi dik bir şekilde çaktığımızda uzun bir gölgesi oluşacaktır. Daha sonra aynı tahta plaka üzerine güneş ışınlarının geliş doğrultusuna yöneltecek şekilde ve çivinin gölgesi oluşmamak şartıyla ikinci çiviyi çakmıştır. Gölgesi oluşmamak şartıyla dediği için güneş ışınlarının geldiği yönden çakılması gerekir. Güneş ışınları da eğik bir şekilde geldiği için çivi eğik bir biçimde çakılır. 21 Mart tarihinde yine öğlen saat 12'de aynı şekilde güneş ışınlarının gelişi doğrultusunda çivinin gölgesi oluşmamak şartıyla üçüncü çiviyi çakmıştır. 21 Mart tarihinde ise güneş ışınları ekvatora dik geleceği için kuzey yarımküreye biraz daha eğik bir biçimde düşer. Bu yüzden üçüncü çivimiz de biraz eğik bir biçimde çakılır. Son olarak 21 Aralık ve 21 Mart tarihlerinde çaktıkları çivilerin arasındaki açıyı ölçmüştür. Deneydeki amacımız eksen eğikliğini öğrencilere anlatmak olduğu için ve eksen eğikliği 23 derece 27 dakika eğik olduğu için burada 23 dereceye yakın bir açı ölçülmüş olur. Şimdi cümlelere bakacak olursak öğretmenin ölçtüğü açı değeri 23 dereceye yakın bir değerdir. Zaten bu cümlede bahsetmiştik. Eksen eğikliği olduğu için bu doğru. Öğretmen bu deneyi öğrencilerine eksen eğikliğini göstermek amacıyla düzenlemiştir. Yine burada bahsettik. Amacımız eksen eğikliğini öğretmek. Bu da doğru. Bu deneyin yapılmasındaki amaç gece-gündüz oluşumunu kanıtlayıp gece-gündüz sürelerini karşılaştırmaktır. Gece-gündüz oluşumuyla ilgili hiçbir aşamaya yer verilmemiş. Bize burada eksen eğikliğini
Yukarıdaki anlatımda harflerle belirtilen kelimeler aşağıdaki yapılardan hangisine benzetilebilir demiş. Bir paragraf anlamlı cümlelerden oluşur. Cümleler kelimelerin bir araya gelmesiyle oluşur. Bir kelime ise aynı ya da farklı harflerin amacına göre birleşmesiyle oluşur demiş. Biz yapıları büyükten küçüğe doğru sıralayacak olursak kromozom büyüktür DNA'dan, DNA büyüktür genden, gen büyüktür nükleotitten. Bir paragraf demiş. Paragrafa K vermiş. Paragraf bunların en geniş kapsamlısı olan, kromozom da bunların en geniş kapsamlısı olan. O yüzden kromozoma K veriyorum. DNA vermiş. DNA cümleler olarak. Şimdi paragraf en geniş kapsamlısı olan, cümlelerde bundan bir önceki. O yüzden DNA'ya L veriyorum. Cümlelerden sonra kelime gelmiş. Kelimeler gen, M veriyorum. Nükleotit. Harfler de bunların en küçüğü olan. O yüzden nükleotite de N veriyorum. Buna göre de cevabımız Denizli oluyor. K kromozom, L DNA, M gen, N de nükleotit.
Öğrencilerin yaptığı deney aşamaları göz önünde bulundurulduğunda araştırma sorusu aşağıdakilerden hangisi olamaz? 8A sınıfı öğrencileri bir araştırma sorusuyla ilgili olarak aşağıdaki deney aşamalarını izliyorlarmış. Birinci aşamada çuha çiçeği bitkisine 25 derece ve 35 derece sıcaklıktaki bir ortama bırakılıyorlar ve beyaz çiçek açtığı gözlemleniyormuş. İkinci aşamada özdeş başka bir çuha çiçeğini alınıp 15 derece 15 derece ve 25 derece sıcaklıktaki bir ortama koyulduklarında kırmızı çiçek açtığı gözlemleniyormuş. Son olarak ikinci aşamadaki çuha çiçeği 25 derece ve 35 derece sıcaklıktaki ortama alındıktan sonra yeni açan çiçeklerin tekrardan beyaz olduğu gözlemleniyormuş. Ne diyordu? Olamaz diyordu. A şıkkı çuha çiçeğinde çevrenin etkisiyle oluşan bazı değişimler kalıcı mıdır? Kalıcı değildir çünkü birinci aşama ve ikinci aşama arasına baktığımızda sıcaklık değişiminin etkisi gözlemleniyor. Bazen beyaz, bazen kırmızı oluyor. O yüzden kalıcı değildir. Bu soruna cevap verebiliyor. O yüzden A şıkkı gidiyor. Çuha çiçeğinde sıcaklığın modifikasyon etkisi var mıdır? Vardır. Çünkü sıcaklık az önce dediğim gibi etkiliyor. Bazen 25-35 derecesinde beyaz, 15-25 derece arasında kırmızı oluyor. O yüzden etkisi var. B de gidiyor. C. Ortam sıcaklık şartlarının değişmesi çuha çiçeğinin genotipinde ne gibi değişikliklere neden olur? Ortam şartlarının değişmesinde genotipte olan değişiklikleri biz bilemeyiz. O yüzden cevap C ama Denizli'yi de okuyalım. Sıcaklık değişimi çuha çiçeğinin rengini belirleyen genlerin çalışmasını değiştirebilir mi? Değiştirilebilir. Çünkü bu 1, 2 ve 3 aşamada dediğim gibi yine sıcaklığa etkisi oluyor. Beyaz, kırmızı ve yine beyaz olduğu gözlemleniyormuş. Bu da oluyor. Cevap C.
Şimdi sizlerle beraber bir tane gen sorusu çözeceğim. Soruda Sedef aşağıda bezelyelerde aynı karakterleri temsil eden yeterli sayıdaki küplerle çaprazlama modeli oluşturmak istiyor. Büyük küp aynı karakter için baskın, küçük küpler çekinik genleri temsil ediyor. Birinci model aynı karakter bakımından melez ve baskın bir karakter ile çekinik özellikli karakter çaprazlanıyor. Bunun için biz kağıt ve kalem kullanalım. Daha kolay olur işimiz o zaman. Ne diyor? Aynı karakter bakımından melez, yani büyük A, küçük A ve çekinik diyor. O zaman küçük A, küçük A. Bunları çaprazladığımızda melez, melez ve küçük A, küçük A oluyor. Şimdi burada kaç tane büyük A var, kaç tane küçük A var? Bunları şey yapacağız. 1, 2, 3. 3 tane büyük A var. O zaman 3 tane büyük A'lar ne oluyordu? Baskınlar yani. Büyük küpler oluyordu. O zaman 3 tane büyük küp. 3 tane büyük küp. Kaç tane küçük A var? Onları da sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O zaman 9 tane de küçük küp olacak. 9 tane küçük küp. Bu birinci modeldi. Karışmasın diye ikinci model üstüne yazalım böyle. Şimdi ikinci model ne diyormuş? Bakalım şuraya ikinci model yazalım bir de. İkinci modelde aynı karakter bakımından arı döl baskın bir karakter ile melez baskın bir karakter çaprazlanıyor. Yani arı döl saf oluyor. O zaman büyük A büyük A olacak ve melez olacak. Melez demiş çünkü burada. Ne oluyor? Büyük A, büyük A, büyük A, küçük A yani melez. Yine büyük A, büyük A ve yine melez. Bunlarda kaç tane büyük A var, kaç tane küçük A var? Onlara da bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane büyük A var. Yani 9 tane büyük küp. 1, 2, 3 tane küçük A var. Yani 3 tane de küçük Küp. Şimdi şıklara bakalım. A şıkkında birinci modelde 9 küçük 3 büyük küp. İkinci modelde 9 büyük 3 küçük küp bulunmaktadır. Evet. 9 küçük, 9 küçük, 3 büyük. Evet. İkinci model 9 büyük. Evet, 9 tane büyük, 3 tane küçük var. Bunlar doğru. Başka bir şıkkı geçelim. B şıkkına bakalım. Birinci modelde 8 büyük, 4 küçük küp. İkinci modelde 8 küçük ve 4 büyük küp kullanılmıştır. Zaten 8 ve 4 sayıları hiçbir zaman olmadı. 9 ve 3 var sadece zaten. O yüzden zaten B gidiyor. D de gidiyor çünkü D'de de 8 4 var. Ve C'ye bakalım. C'de birinci modelde 9 küçük, 3 büyük küp. 9 küçük, 3 büyük küp. İkinci modelde 9 küçük, 3 büyük küp var. Birinci modelin açıklaması doğru ama ikinci modelin tam tersi olacak. O yüzden C de gidiyor. Cevabımız A şıkkı.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün katı basıncı ile ilgili bir soru çözeceğiz. İlk önce bilgiyi vereyim, ardından soru çözümüne geçelim. Katı basıncı arkadaşlar ağırlık ile doğru orantılı, yüzey alanı ile ters orantılıdır. Hemen sorumuzu çözmeye geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce koyu puntoyla yazılmış olan yeri okuyalım. Buna göre öğrencinin yaptığı deneyle ilgili yorumlardan hangileri doğrudur diyor. Bize verilen bilgiyi de okuyalım. Birim yüzeye etki eden dik kuvvete basınç denir. Evet arkadaşlar, bu bilgi önemli çünkü bir tane şıkkımızda geçecek o. Bir öğrenci 3 özdeş tahta levhaya birincisine bir tane, ikincisine 5 tane, üçüncüsüne 15 tane çivi sivri uçları yukarıda kalacak şekilde batırıyor. Öğrenci daha sonra işlerini eşit miktarda sular ile doldurulduğu özdeş balonları eşit yükseklikten çivilerin üzerine bırakıyor. Öğrenci birinci balon ve ikinci balonun patladığını, üçüncü balonun patlamadığını gözlemliyor. Evet arkadaşlar, bu paragraftan önemli olan yerlerin altını çizelim ilk önce. Evet, önemli olan yerlerin altını çizdiğimize göre şimdi şıklarımızı okumaya geçebiliriz. Birinci, deneydeki bağımsız değişken yüzey alanı, bağımlı değişken basınçtır. Arkadaşlar, evet bu doğru bir seçenek. Biz şimdi bağımlı değişkenimizin, sabit tutulan değişkenimizin ve bağımsız değişkenimizin neler olduğunu yazalım. Birinci seçeneğimizle ilgili olan bağımlı, bağımsız ve sabit tutulan değişkenlerimizi yazdık. Bağımlı değişkenimiz basınç. Bağımlı değişkenin ne demek olduğunu da söyleyeyim. Bir deneyde neyi araştırmak istiyorsak ona bağımlı değişken diyoruz. Bağımsız değişken bir deneyde farklı olan şeylere bağımsız değişken, sabit tutulan değişken de aynı olan şeylere diyoruz. Bağımlı değişkenimiz basınç, bağımsız değişkenimiz çivi sayısı. Burada bir tane, diğerinde 5 tane, burada da 15 tane kullandığı gibi. Bir tane, 5 tane, 15 tane kullandığı gibi. Sabit tutulan değişkenimiz fazlalaşabilir. Tahta gibi, çivilerin cinsi gibi fazlalaşabilir ama ben 3 tane yazdım. Su miktarı, balon ve yüksekliği, bıraktığı yüksekliği aynıydı. Yani buradan birinci sonucumuzun doğru olduğuna ulaşabiliriz. Neden? O da demişti ki bağımsız değişken yüzey alanı demişti. Evet, buradan buna ulaşabiliyoruz. Çünkü çivi sayısı burada bir tane varken burada 5 tane, burada da 15 tane. Yani farklı olanla yüzey alanı olduğuna ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Yani birincisinin yanına artı koyuyoruz ve birin olmadığı şıkları eliyoruz. Böylelikle B ve D seçeneklerimiz gitmiş oldu. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkincisine geçmiştik dediğimiz gibi. Birim yüzeye etki eden dik kuvvet. Bu ne oluyordu arkadaşlar? Basınç oluyordu.
En fazla 3. levhadaki çiviler tarafından balona uygulanmıştır. Hayır arkadaşlar, buna neden ulaşamıyoruz? Çünkü 3. levhada bir sürü çivi var. Yani yüzey alanı geniş. Ve burada demiştik ki yüzey alanıyla ters orantılı demiştik. Yani ne kadar fazla yüzey alanı olursa o kadar az basınç olur diyoruz yani. Burada demiş ki tarafından uygulanan basınç en fazladır demiş. Yanlış oluyor. Yani ikinci seçeneğimiz yanlış. İkinci seçeneğin yanlış olduğunu söylersek C şıkkı da gidiyor. Ancak biz üçüncü şeyimize de bakalım. İkinci levhadaki balona uygulanan basınç birinci levhadaki balona uygulanan basınçtan büyüktür. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Yine aynı şeye gideceğiz. Yüzey alanı ile ters orantılı olduğu için bu seçeneğimiz yanlış oluyor. Çünkü ikinci levhada birinci levhaya göre daha fazla çivi var. Yani yüzey alanı daha fazla olacak. Burada 5, burada 1 tane vardı. Yani birinci levhada balona uygulanan basınçtan daha büyük değil, daha küçük olması gerekiyor. Yani 3 de yanlış oluyor. Ve buradan da A şıkkına ulaşıyoruz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Aynı ayakkabı ve elbiselerle özdeş zeminde şekildeki pozisyonlarda duruyor. Özgür'ün K, L ve M konumlarındaki yere yaptığı basınç ile bu basınçlara ait grafik sütunların doğru eşleştiği aşağıdaki hangisi demiş. Basınçları sıralayacak olursak K'de iki ayak üzerinde durmuş, L'de tek ayak üzerinde, M'de tek ayak üzerinde durup poşetlerle durmuş. O yüzden büyükten küçüğe sıraladığımızda M'nin basıncı en büyük oluyor. Sonra L'nin basıncı, L'nin basıncı büyük oluyor, K'den oluyor. 1'e en düşük basınç vermişler. Bizim en düşük basıncımız K'de oluyor. K en düşük basınç. Yani buna göre A ve Denizli gidiyor. K'ye en düşük basıncı veriyorum. İkinci basınç olarak da en büyük basınç olanı vermiş. Bizim en büyük basıncımız M'de. 2'ye M'yi veriyorum. Ortanca basınç olarak da L oluyor. Çünkü L'de tek ayak üzerinde duruyor sadece. O yüzden L'de üçüncü oluyor. Buna göre cevabımız K, M ve L olur.
Evet arkadaşlar merhaba, ben Ahsen. Size bugün benim en sevdiğim ünitelerden biri olan basınç ünitesinin çoğunlukla yanlış yapılan bir sorusunu anlatacağım. Gelelim sorumuza. Sorumuzda ilk olarak sabit olan bir pasta ikinci şekilde 8 parçaya ayrılıyor ve 3 parçası dağıtılıyor. Soruyu yorumladığımızda pastanın ağırlığı yüzey alanı ile aynı oranda azalıyor. Basınç da sabit kalıyor. Onun için A şıkkını eliyoruz. B şıkkına baktığımızda tepsinin masaya yaptığı basınç yüzey alanı sabitken ağırlığı azalmış. Onun için basınç da azalmıştır. B şıkkını da eliyoruz. D şıkkında ise aynen B şıkkındaki gibi yüzey alanı aynı iken ağırlık azalmıştır. Yani basınç da azalmıştır. C şıkkını A şıkkıyla karşılaştırdığımızda basıncın azalmayacağını ve sabit kalacağını görüyoruz. Umarım size yararlı bir video olmuştur.
Merhabalar, şimdi basınçla ilgili bir soru çözeceğiz. Öğrenciler özdeş kalıpları ve kaplar kullanarak sıvı basıncı ile ilgili aşağıdaki deneyi yapıyorlar. Şimdi sorumuzu okuyalım. Bu düzeneklerde kap tabanlarında sıvı basınçlarının değişimi aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Buz erirken hacmi küçülür. Şimdi birinci aşamamızı okuyalım. Birinci kaba H yüksekliğine kadar su konuluyor. Buz kalıbı görseldeki gibi bağlanıyor ve buzun eridiği gözlemleniyor. Buraya buzumuz bağlanmış. Şimdi bunun basıncını istiyor bizden. Normalde basıncı H iken buz kalıbı bağlandığında H yüksekliği yukarı doğru çıkacağından dolayı bunun basıncı artar. 3 şıkkımızda da artar var. A şıkkımızı eledik.
Şimdi ikinci aşamayı okuyalım. Özdeş buz kalıbı ve H yüksekliğine kadar su dolu kaba şekildeki gibi bırakılıyormuş. Buz kalıbının bir süre sonra eridiği görülüyor. Şimdi bu sorumuzda direkt bırakmış buzu. Ve buz burada not etmişti. Buz erirken hacmi küçülüyordu. Yani H yüksekliğinde herhangi bir değişim bunda gözlenmez. O yüzden ikinci kabımızdaki basınç da değişmeyeceğinden dolayı doğru cevabımız D şıkkı.